Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tribe Simülatör'de nasıl mükemmel ev yapılır diye bir şey yapacağım. Orada eşyaları kazmak için oyunu durduracağım. Ve merhaba arkadaşlar, birazcık kasılıp geri geldim. Chatte yine Türkleri buldum. Onlarla yazışıyorum şu anda. Yani şu anda yapıyı yapacağım için pek bir şey yapamıyorum. Ama önce bir şey yazacağım. Gelin. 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 Arkadaşlar her şeyi ayırdım. Hemen, hemen buranın altında olacak. Mağara birazcık küçük oldu. Yani istediğiniz boyda olabilir yapı. Ve en önemli şey boyutu değil, yapının içinde olan şeyler. Mesela en başında koymanız gereken şeyler bu. Ama önce bir şey yapmam lazım. Şunu ben bir kırayım bunları. Önce şu taş fabrikasını kuruyoruz. Sonra da odun fabrikası. Şimdi içeriği aydınlatalım. Şimdi içeriği aydınlatmaya başlayabiliriz. Burada isteyen istediği gibi kasılsın diye yaptım. Yapılabilir ya da siz direkt ya da yalnızca siz burada da kasılabilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. Her neyse, içeriye aydınlatsın diye isterseniz ışık koyabilirsiniz. Ben içeriye aydınlık olsun diye ve loş içeriye aydınlatmak istedim. İsterseniz içeriği karanlık yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey bu.
Buradan bir süre bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Her neyse. Ve arkadaşlar buraya işaretleyin. Yani işaretlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burayı kaybedebilirsiniz. Kaybetmenin ihtimaline karşı içeriye onları doldurmak mantıklı bir seçenektir. Bende bir duvar da olsaydı güzel olacaktı ama bende duvar yok maalesef.
Bu ne? Ne istiyorsun? Evet, ikna edebildik. Yar seni seviyorum. Ne konuşalım?
Ve arkadaşlar ben birazcık daha kasılıp geri geleceğim.
Evet, en son ben geliyorum.
Ve arkadaşlar video şu anda devam ediyoruz.
Batu zaten daha bağımlı. Senin daha YouTube'da oturum açman zaten Ama bunun kanalı.
Şey, şu anda gözünüzün önünde para yapan bir makine.
Ha, biliyorum.
Yani burası sadece kasılma mekanı.
Ama senin ayağın kaç numara?
İsterseniz sadece sizin takıma özel olmasını istiyorsanız korumak için şeyler var burada. Diyelim şuraya diken koyuyorsunuz. Aa, bu kadar. Bitti. Girip çıkarsınız. Bu kadar. Ve bu videomu izlediğiniz için hepinize çok sağ olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.